Mahallelere ve caddelere ve onu bir sağlık personeline zimmetliyorlar. Bir veri setleri kategorilere ayırdık. Yaşam, yönetişim, sosyal hizmet, şehircilik gibi on kategorimiz var. iki yüz yirmi yedi tane. Bakın iki bin on sekizde kuruma gelen evrak sayısı, kurumdan giden evrak sayısı. Çok anlamsız gözükebilir bu veri seti için anlam özelinde söylüyorum ama birileri için çok anlam ifade edebilir. Dolayısıyla e,
Öncelikle bugün çok mutluyuz çünkü Tuzla İlçe Belediye'mizde çok güzel bir portali açıyoruz. Türkiye'nin ilk ilçesi olması anlamında çok değerli. Açık veri portali. Birçok veri setini vatandaşlarımızın kullanımına açıyor Tuzla Belediyesi. Bu verilerle inşallah girişimcilerimiz, akademisyenlerimiz, araştırmacılarımız uygulamalar gerçekleştirecekler. Ve bu uygulamalarla vatandaşımızın belediye hizmetlerini daha hızlı, daha şeffaf ve daha kolay almasını sağlayacaklar. Bu bağlamda hep söylediğimiz bir şey var. Veri çok değerli ama veri katma değere ve değere dönüştürüldüğü zaman değerli. Şu anda şu ana kadar hep biz bu verileri depoluyorduk ama bugün Tuzla Belediye'miz bir vizyoner projeyle birlikte bu verilerini açık veri portaliyle birlikte açmaya başladı. Ve bu açtıktan sonra da inşallah bunun devamı gelecek. Uygulamalarla beraber de vatandaşımızın hizmetine sunmuş olacağız. Bu portalimiz vatandaşlarımızla kurulan diyaloğun daha da artmasına vesile olacak. Yerel yönetimde şeffaflığı sağlayacak. Bunun dışında açık verilerden istifade edilerek hazırlanacak tüm projelerde katma değer üretilmesini sağlayacak.
Evet, açık veri portalımızı hizmete soktuk. Tuzla Belediyesi'nin bilgi iletişim teknolojileri konusundaki yatırımlarının muhteşem e, çalışmalarımızı aslında taçlandıran bir proje. Açık veri portalımızı yetmiş veri setiyle beraber bunu gerçekten çok güzel bir çalışma ve bugün de yaptığımız lansmanla birlikte Tuzla'mıza e, hizmete sokmuş bulunuyoruz. Aslında buradaki tek amacımız vardı. Bilgiye dayalı belediyeciliği çok önemsiyoruz. Bilgiye dayalı belediyecilikle vatandaşımıza daha iyi hizmet üretme gayretimiz vardı. Ama bilgiyi kurumsal yapı içerisinde tutmanın akıllı şehirler konseptinde çok da anlamlı olmadığını da biliyorduk zaten. Dolayısıyla yönetişim, akıllı kentler konseptindeki yönetişim kısmında bilgiyi paylaşıp vatandaşımızın, bireylerin veya kurumların, kuruluşların veya işte üniversitelerin özellikle de birçok aplikasyon geliştirerek vatandaşımıza daha yaşanabilir bir Tuzla, daha yaşanabilir bir Şehir vaat etmemiz açısından da vatandaşımızı hem yönetime katmak, onların kişisel verilerinin korunması dahil olmak üzere öncelikle bunu da söylüyorum. Bu göz önünde bulundurarak bizim kırmızı çizgimiz, bu bulundurularak vatandaşımızla beraber paylaşıp yeni aplikasyonlarla Tuzla'mızda daha yaşanabilir, sürdürülebilir bir yaşam ve akıllı şehirler konusunda da iyi bir kent oluşturma düşüncemize hizmet edecek açık veri portalımız hayırlı olsun. Türkiye'de bir ilçe belediyelerinde ilk defa bunu yapmanın, bunu ilk defa belli versiyonlarda, bilgiyi birçok versiyonda ilk defa sunan belediyeyiz. Buradan da e, gururla söylüyorum.